Olgunlaşmasını bekledim. Ama kendim bir yıl aşağı yukarı bunun katılım şartları şey teknik. Bir tanesi onu şeyin üstünde eski binalarda duvar almış üzerine resimler yapılmış. Sonra harap oldu, tahrip oldu. Motive etmek babında bir şeyler onlara söylüyorum. Bu herkesin kendi.
Değerli hocam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz Fikri Bey.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ne Hayatlar Ne Hikayeler adlı programa hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok kısaca bize kendinizi tanıtır mısınız?
Evet. Kendimi tanıtmak benim için en zor sorulardan bir tanesi budur. Yani kendimi tanıt. Benim tanıtacak sıradan bir insan olan birisi, bu işe meşgul olan, ömrünün önemli bir bölümünü minyatürle, sanatla ve kendi üslubumla minyatürde yapan bir insanım. Özellikle bunu İzmir'de daha köklü bir noktaya gelmesi için çok çabalıyorum, çok istekliyim. Ben Arya Kamalı, İran doğumlu, Gazvin doğumlu, bin dokuz yüz altmış bir doğumlu. bin dokuz yüz seksen dörtte Türkiye'den sadece geçer hesabına Türkiye'ye geldim. İlk Bursa'da kaldım bir süre. Sonra üniversite sınavı girdim. Derken arada otuz beş yıldı geçiyor ama ben İzmir'den geçemedim. Türkiye'den geçemedim diye bir e, mizahi bir yaklaşım yapayım hayatıma, kendi hayatıma. Evet, ben İzmir'i çok seviyorum, sanatı çok seviyorum ve sanatla ilgili olan her şeyi insanlara ve bu çerçevede düşünme, insanı mükemmelleşen en önemli olan bir etken olduğunu inanıyorum. Ve her gün bununla, e, bu sanatla uğraşmak Kendimi daha iyi bir noktaya getirmesini sağladığına inanıyorum. Bu benim tek kendime iyi bir noktaya getirmek bir şey ifade etmez esasında. Hep beraber, yani toplumca diğer insanlara yapabildikçe bu mükemmelleştirmeye sorunlardan, ruhi, özellikle ruhi açısından, ruh, ruhani açısından e, gelişmesine sebep olabilirsem ki sanat kanalıyla bu olacak. Bu benim için yapacağım en büyük şeydir. Ve inanıyorum ki öbür dünyada da bunun bedelini bu şekilde çok çok iyi bir şekilde alacağım.
Hocam bize e, birazcık da minyatür çalışmalarınız varsa tesip, varsa benim de bilmediğim bu alanla alakalı e, çalışmalarınızdan da şöyle kısaca bahseder misiniz?
Evet.
Daha sonra kitaba geleceğiz.
Tamam. Fikri Bey, şöyle size arz edeyim. Ben minyatür ve sanatı çok küçükken, çocukken abimden ve babamdan el alarak, onları yaparken onları izleyerek öğrenmeye başladım ve içimi işledi. Sanırım bu bütün herkes için geçerli olan bir şeydir. Sanat çok genç yaşlarda işlenmesi inanılmaz çok etkendir diye düşünüyorum. Ağırlıklı olarak benim minyatür başlarken İran klasik minyatürü olarak ben bunu başladım. Fakat daha sonraki yıllarda benim hep geçmişte kalma, bir sanatı devam etmek veya yapmak benim için çok cazip değil. Cazip olmasından daha çok bunu şeyi çok tercih ederim. Yani bunu modern günümüzde veya daha ilerisinde, ilerideki yıllarda insanlar bunu algılayabilecek, bu sadece geçmişe ait olan bir sanat olmadığını yapmak istemişimdir. Daha sonraki yıllarda Türkiye'ye geldiğimde minyatür işimi, sanatı devam ettim. Çoğu zaman hobi olarak devam ettim. Farklı bir şekilde de devam etmeye çalıştım. Bir dönem çok farklı ticari şeylerde bulaştım, yaptım. Her aşamasında, her anında yaptığım her şeyi ben bir tecrübe gözüyle baktım. Bu benim mükemmel işimdir demedim. Sipariş zaman zaman almıştım geçmişte. O bana çok büyük stres yapmasıyla beraber esasında orada kendimi kısıtlamış hissettim. Tercihim hep minyatürü bir deney, yeni bir tecrübe, yeni bir bakış açısıyla. Bir çoğu zaman bunu bir eğlenceli gözüyle bakmak istemişimdir. Bir ara mesela ben yabancı için, turistler için bazı şeyler yapıyordum. Ve o çerçevesinde ulaştığım, bulduğum, yaptığım bazı işler vardı ve yabancılar hangi ülkeden fark etmez. Amerikalısından tutun, Japon'undan tutun. İnanılmaz bir keyifle, lezzetle ve gülerek ve eğlenerek o kompozisyonu, hikayeyi ilgileniyordu. Minyatür bir anlatım sanatıdır. Bazı sanatlar gibi e, süsleme sanatı değildir. Anlatmak Benim için en önemli şeydir. Ben kendimi hep bu minyatürlerde, bu anlatım şekliyle anlatmaya çalışmışımdır. Tezhip çok sevdiğim bir sanat dalıdır ama benden uzaktır o. Yani fikren, bakış açısından uzaktır ama çok güzel bir sanattır veya keza birçok başka sanatlarda. Ben bütün bildiklerimi, hayat tecrübelerimi harmanlayarak burada kullanmak hep hedeflemişimdir. Ve ne, ne zaman özgürce bunu yapmaya kalkmışsam bundan çok büyük bir olumlu tepki almışımdır. Ve şunu çok çok iyi inanarak söylüyorum dostlara, bu işi tecrübe etmek isteyenler ve edenlere. Ne kadar siz içteki, içinizdeki enerjiyi aynen o eserinizi yansıtırsanız o eserde aynen diğer insanlara yansıtır. Ve sonuç olarak bir dönüp bakıyorum kırk beş civarında. Daha fazla söylemeyeyim, o zaman yaşım ortaya çıkar. <laughs> Onu kimse bilmesini istemem.
Eyvallah hocam.
Ee, iş, işe ters gider. <laughs> Ama rahat diyebilirim ki kırk kırk beşin üstündedir. Minyatür yapıyorum. Ha, şöyle bir cümle de söylemek istiyorum. Bazen eğlenceli olabilir bu cümle. Kıyaslama yapıyorlar beni. Ya sen akademik eğitimin neye karşılıklıdır falan diye. Ben de şöyle diyorum ki yani bir akademik bir arkadaş, bir üniversite bir şeysi, günde sekiz saat, dokuz saat akademik bir eğitim yapıyor, çalışıyor orada ve onun sonucunda doktor olur, doçent olur, prof olur, profesör olur, şu bu falan olur. O kıyasla eğer ben geçtiğimiz kırk yılıma, günün yirmi saatine, bazen de daha fazlasını sırf minyatür yaparak, bunun üzerine tecrübe ederek, sadece işçilik değil yani alaylı bir işçilik değil, araştırarak, farklı bir zeminlerde, farklı olaylarda deneyerek ben kıyaslayıp o zaman geçirdiğim zamanı harcadığım şeyi kıyaslarsam herhalde ben double, double, double ordinary profesör olmam lazım. Tabii bu şaka. <laughs> Bilmiyorum fikrimi beğendiniz mi? Fikrim, fikrimi. Herhalde siz de bu sırada siz de double, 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 double ordinary profesör olduğunuzdan eminim yani.
Eyvallah.
<laughs>
Kesinlikle onu da ben programda ayrıca değerlendirip anlatacağım size hocam.
Evet.
<clears throat> Çok teşekkür ederim. Yüreğinize, gönlünüze sağlık.
Rica ederim. Sağ olun.
Bu fikrin nereden çıktığına ve bu kitabın e, nasıl doğduğuna dönelim. Buyurun.
Evet. yüz bir Kemeraltı Efsanesi'nin kitabına, ya daha doğrusu kitaptan daha çok proje olarak e, bahsedersem size, ben şuradan başlıyor ki ben bin dokuz yüz doksan dörtte Kemeraltı'ya geldim. Kızlar Hastanı restorasyonu o yıl doksan üçte bitti. doksan dörtte ilk ben burada bir mekan açtım. Ve hep minyatür ve minyatür bağlantı şeyler yapmaya çalıştım, uğraştım. Bu süre içerisinde hep farklı ne yapabilirim? Bu bölge çünkü çok özel bir bölge. İzmir için Kemeraltı gerçekten özel bir bölge. Bu çerçevede her gün farklı sokaklarda, farklı yerlerde gezerken farklı binaların, tarihi binaların yıkılmak üzere olan veya yıkılmış binaları görmek benim için çok önemli bir suje oldu. Ama bunu uzun süre içimde olgunlaşmasını bekledim. Hem kendim olgunluk noktasına gelmeyi hem de e, işin o noktaya gelmesini yakalamak için. Bundan iki yıl önceydi, nihai kararını verdim. Evet, bir kitap olarak, altıncı ya yedinci kitabım olarak yüz bir Kemeraltı Efsanesi. yüz bir seçmemde de birçok nedeni vardı. Mitolojik anlamında, farklı anlamlarda. Hoş ve güzel bir kelimeydi ve ortalama bu kadar güzel ve önemli bina çıkabilir düşüncesiyle yola çıktım. Bir iç mimar komşum Okşan Hanım'la beraber onunla paylaşarak bu projeye başladım. Binaları seçtik. Okşan Hanım da minyatürde mimari çizimler nasıl oluyor diye bir yaklaşımla ona bir müddet beraber şey yaptık. Ve yüz bir binayı çizmeye başladık. Bir yıl aşağı yukarı bunun katılım şartları, farklı şeyleri, sanatçıların seçiminde filan düşünürken tam Covid on dokuzun toplumda, şehirlerde yayılmasıyla bunu duyurusunu yapmıştım. Yani ben geçen iki bin on dokuz iki bin yirminin Şubat-Mart ayını duyurusunu yapmıştım ki bir iki ay sonrası Covid on dokuzun her tarafı yaygın bir şekilde olması, insanların... Ama bu projeye başlamıştım ve söylemiştim. Sonuçta artık yola çıkmıştık. Bazen düşünüyorum bu Covid on dokuz bu proje için iyi oldu, bazen de yok, kötü oldu. Çok düşün şeyler oldu. Ama sonucunda e, bu süreç yoğun bir şekilde bu projeyle ilgili geçti. Ve yaklaşık yüz bir tane sanatçıyı farklı ülkelerden, Avrupa'dan, İran'dan, İsviçre'den, İtalya'dan, Makedonya'dan, farklı ülkelerden, İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den belki kıyaslarsınız yüzde yirmisini bile şey yapmıyordu. Başladık. Zor bir süreçti. Başlarken zaten şöyle bir düşüncem vardı. Bu, bu projeyi tek başına mı yapayım yoksa bir grup insanla yapayım falan diye. Sosyal bir proje olsun diye. Esasen tek başına yapsaydım çok kolay olduğunu, benim için çok daha kolay olduğunu bir şeysi biliyordum. Ama sosyal bir proje olmasına ve Kemeraltı gibi önemli bir yeri birçoğu insanın eli olması çok daha güzel olacağı, daha zor olacağını bilinci içerisinde bunu ben başladım. Keza ki e, yaklaşık sonlara doğru ayrılanlar oldu, yapmayanlar oldu, üzenler oldu. Ama öbür tarafta da çok sevindiren, gecenin geç saatlerinde biri arayıp da heyecanıyla bu yaptığı projeyi benimle paylaşmasını, fikir alınmasını çok oldu. Fikir alınmasını derken şunu ilave etmek istiyorum. Bu proje çerçevesinde olabildiğince herkes özgürce hangi memleketten, hangi ülkede sadece Kemeraltı'ndan geçmiş bir izi içinde kalmış düşüncesiyle bunu yapmayı tercih ettim. Kimseye şu rengi kullan, bunu kullan asla demedim. Benden soranları sadece motive etmek babında bir şeyler onlara söyledim. Ve herkesin kendi düşüncesini, kendi hayal gücünü kullanmasını çok istedim. Benim için önemli değildi o çok meşhur veya çok farklı eğitim seviyesinde, kalite seviyesinde önemli değildi. Önemli olan onun bütün ruhuyla, bütün enerjisiyle onu yapmasıdır. Ve ben insanlara katılımcı sanatçıları seçerken bu konu için çok önemliydi. Yani o kişi, o sevgi ve heyecanı içinde gördüğüm kişilere tercih ettim. Ve nihayeten e, kitabın çıkması, son noktada gelmesi, son anına kadar ve hatta şimdiden bile o heyecanı hem bütün katılımcılarda hem kendimde bunu e, yaşadık. İyi ki de yaptık. Bütün zorluklarıyla, bütün sıkıntılarıyla, maddi manevi her yönüyle çok pahalı bir projeydi. Bunu gerçekten her yönüyle çok pahalı bir projeydi ve bunu kendimiz yaptık. Ne kurumdan ne bir şeysine hiçbir destek veya hiçbir şekilde istemedim. Onlar vermek isteyenler çok oldu. Sağ olsunlar. Hepsine teşekkür ediyorum. Ama benim bir hayalim vardır. Bu projeler devamında İzmir'de kendi çerçevesinde çok farklı vizyonu olan bir okul açmak. Bu okul tamamen bağımsız bir sanat okulu olmasıdır. Hiçbir akımı, hiçbir e, düşünceyi Maruz kalmadan, bağlı kalmadan, mahkum kalmadan kendi başında, kendi içinde üretebilen ve devam edebilen bir okul. Arzu ediyorum bunu yapmaya. Yıllardır benim yakın arkadaşım hepsi bilirler. Yıllardır bu projeyi şey yapıyorum. Ve o noktaya gelmesi için bu projeler çok önemlidir. Bu projelere destek vermek isteyenler çok önemlidir. Bazı kurumlar geldi. Ya biz, biz böyle bir sponsor olalım. Şöyle. Hayır. Sponsor olmak istiyorsanız bunu söylüyorum. Diğer sanatçı arkadaşlar da yapmaya düşündüğü projeleri bu şekilde düşünsünler. Size sponsor olmak isteyenlere sizden yaptığınız eseri satın alsınlar. Kitabınızı alsınlar. Çünkü ben öyle istedim ben. İstiyorlarsa, sponsor olmak istiyorsa o miktarda kitap alsın ve o kitabı diğer insanlara hediye versin veya paylaşsın ve onlar bu şekilde bu projelerle e, daha çok olsun ve sanatçı kendi hayal gücünü kullansın. Bağlı bir yerde yüzde ellisi kendisinden, yüzde kırkı başkasından olmasın. Bilmiyorum bu dediklerim konuyla ne kadar alakası, <laughs> alakası değildir bilmiyorum ama içimden gelen bir şeyi söylemek istedim. Sanatçı gerçekten bağımsız olmalı. O kendi ruhuyla, kendi heyecanıyla bunu yapmalı. Ve ben nacizane bütün hedefim böyle bir okul yapmak. Ve İzmir'de bu okul, İzmir'deki sanatçıları başka şehirlere, başka yerlere gitmesine yol açmaması değil, belki onlar burada kalmasını ve burada dünyanın en güzel şehrinden en güzel eserler çıkmasını hep diliyorum. Minyatür deyince çoğu insanlar bunu geleneksel, geçmişe bağlı olan bir şey düşünüyor ve hep e, o tür bir şeydir. Ben asla öyle bir şey düşünmem. Bu sanat özellikle ve özellikle gençler arasında yayılmasını çok isterim ve onlar hayal güçlerinin istediği bakış açısıyla çizmelerine, bu sanata ve bu sanatı İzmir bir sanatı olarak veya modern bir sanatı olarak çok şeyler katabilirler. Ee, kimse bu sanatı, minyatür sanatını bir geçmişten gelmiş bir miras olarak veya ne bileyim Osmanlı şeysi veya ne bileyim e, filan filan şeysini bence düşünmeden bu sanat çok güçlü bir sanattır. Çok vizyonu geniş bir sanattır. Arzu edenler olduğu zaman e, her zaman istedikleri kadar ben bu konuda onlara bilgi de vermeye hazırım.
Hocam, son sorum şudur size. Sizin İzmir'le alakalı özellikle hem İzmir'i sevdiğiniz için İzmir'in gerek geçmiş tarihiyle e, onlarca, yüzlerce, yüzyıllarca öncesini de göz önünde bulundurarak yaptığınız çalışmalar var. Bu çalışmalardan gayrı, bu projeden sonra illaki kafanızda yeni projeleriniz vardır. İzmir, İzmir'in e, güzellikleri, İzmir'in tarihi ve geçmişiyle alakalı.
Ee, öncelikle Fikri Bey, bu programı benimle yaptığınız için, bana yer verdiğiniz için, bana fırsat verdiğiniz için çok teşekkür etmek istiyorum.
Keyifle.
Size, bütün sanatçılar adına da e, İzmir'in en eski, en yaşlı sanatçılardan birisi olarak da, yani yaklaşık kırk yıldır bu işi yapacağım.
Estağfurullah hocam, daha gençsiniz. <laughs>
Gencim, daha da daha, daha da şey olacağım ama gene de teşekkürümü e, sunmak istiyorum size.
Eyvallah hocam, sağ olun.
Ayağınıza, yüreğinize sağlık.
Keyifle.
Şimdi İzmir için çok projelerim var. Güzelim İzmir bir projem var. Bu otuz cilt olacak. Ee, İzmir ile ilgili belki en kapsamlı, her otuz, biliyorsunuz İzmir otuz ilçeden oluşuyor. Bu Güzelim İzmir derken otuz cildi her cildini bir ilçeye şeysi olacak. Sadece geçmişteki tarihi şeyleri değil, günümüzü ve gelecekte. Ve bunu birçoğu sanatçıyla beraber yapacağım. Ben tek başına yapacak falan değilim. Ama sadece İzmir'i İzmir'den bakıp da dünyaya anlatmak değil de dünyayı İzmir'den bakıp dünyaya anlatmak da İzmir'den bence çok önemlidir. Onun için şu anda yeni başlamak üzere oldum. Belki önümüzdeki bir iki hafta içerisinde bu tarih günü itibariyle e, duyurusunu yapacağım. E, Balh'tan Konya'ya aşk bir yolculuğu. Mevlana'nın e, Balh'tan biliyorsun Afganistan'da doğmuştur ve Konya'da Şab-ı Aruz oldu. Bu çok özel bir minyatür bir kitabı ve hikayesi olacak. Anlatım şekli biraz modern olacak. E, üç dört dil olacak bunun içerisinde. Farsça, Türkçe, İngilizce ve Fransızca bir kitap olacak bu. Çok enteresan, buradaki ana temamız e, Mevlana'nın Afganistan'da yaşadığı bölgeyi Afgan sanatçılar çalışacaklar. Oradaki olan Herat Üniversitesi'nin rektörü ve e, birçok hocalarıyla konuştum. Onlar kabul ettiler memnuniyetle. Çok büyük heyecan duydular. Onlar yapacaklar. İran'da yaşadığı süreci İran sanatçılar yapacak. Türkiye'de yaşadığı süreyi Türk sanatçılar yapacaklar. Ve inşallah biz bunu Şab-ı Aruz iki bin yirmi bir'e yetiştireceğiz kitap halinde, proje ve kitap halinde bunu e, şey yapacağız. Ve çok farklı bir bakışla Mevlana'yı ve bunu kişiyi bakacağız bu kitapta. Bu çok önemli bir noktadır bence buradaki. Biz İzmir'den dünyaya İzmir gözüyle bakıyoruz. Bu çok önemlidir. Ve İzmir'in farkındalığını, bakış açısını, vizyonunu e, Ve İzmir'de sanat sadece şeyde değil, e, İzmir içerisinde değil, e, belki diğer şehirler de İzmir'e. En büyük hayalim nedir biliyor musunuz? Belki bunu elli yıl sonra, belki yüz yıl sonra gerçekleşecek ama tohumları biz bugün at, atmaya çalışıyoruz, çalışacağız yani yapacağız. O da bu. İzmir Dünya Sanat Ticaret Merkezi olması. Nasıl şimdi e, insanlar New York'a gidiyor ve yılda e, on milyar dolardan fazla sanat ticareti oluyorsa orada. Ve oradaki sanatçılar düşünsenize ne, ne biçim bir e, üst seviye yaşam standartını ve sanat kalitesini artmasına sebep oluyorsa, biz de o Avrupa için, Orta Doğu için bir, böyle bir İzmir yapsak, vizyonumuz böyle bir şey olsa, Kadife Kale'nin, ne bileyim Ballıkule her tarafındaki çocuklar sanatla uğraşsa, sanatsal bir şey yapıp ve geçimini oradan sağlasa, şehrin, insanların vizyonu, kalitesi, dünyaya bakışı, birbirine bakışı ne kadar değişecek? Bunu yapabilirsek hep beraber İzmir için yapabileceğimiz bence en büyük şey yapmışızdır.
Değerli izleyiciler, Ne Hayatlar Ne Hikayeler adlı programımızın bu bölümünde minyatür sanatının İzmir'de gerçekten e, köşe taşı sayılabilecek değerli Arya Kamalı hocamıza misafir olduk. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. E, mutlu ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.